Merhaba gezen1kadin1adam takipçileri. Bugün Sakarya ilinin Doğançay ilçesinde Doğançay Şelalesi'ndeyiz. Doğançay Şelalesi Sakarya'dan Bilecik yoluna doğru giderken yaklaşık bir 12 kilometre sonra gittikten sonra sağ tarafta Doğançay tabelası görüyorsunuz. Oradan girdikten sonra 7-8 kilometrelik bir köy yolu var. Gerçekten Doğançay'ın içinde çok güzel köy ve çok güzel bir doğaya sahip. Yolu asfalt. Son 2 kilometreye kadar asfalt yoldan geliyorsunuz. Son 2 kilometrede de köy yolu olarak tabir ettiğimiz stabilize yollar mevcut. Hani havaların güzel olmasından dolayı biz rahatlıkla gelebildik hani. Altı alçak bir araçla da gelebilirsiniz ama dikkat etmeniz gerekebilir. Ayrıca yağmurlar nedeniyle o yolda biraz sıkıntı çekebilirsiniz ama hani bahar aylarında daha kuru havalarda seçebilirsiniz. Biz sonbaharda geldik. Sonbahardaki hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir doğa mevcut. Ayrıca aracınızı park ettikten sonra bir 10 TL otopark ücreti ödüyorsunuz. Çünkü burası bir özel mülk. Özel mülk olduğu için de bu şelale bir özel mülkte yer aldığı için otopark ücreti ödüyorsunuz 10 TL. Otopark ücretini ödedikten sonra yaklaşık 10 dakikalık bir trekking, orman içi bir meşelik alanda yürüyüş gerçekleştiriyorsunuz. Aynı zamanda bazı noktalarda kamp alanları da mevcut. Çadır kurabileceğiniz, gelip konaklayabileceğiniz alanları da mevcut. Ama biz havanın soğuk olması sebebiyle burayı değil başka yerleri tercih edeceğiz. Bahar ayları için, yaz ayları için güzel bir lokasyon. Yürüyüş yaptıktan sonra yaklaşık bir 10 dakika yürüdükten sonra şöyle bir yokuşumuz mevcut. O yokuş biraz dikkat edilmesi gereken bir yer. Oraya dikkat ettiğiniz zaman gayet güvenilir. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, arkadaşlarınızla gelip görebileceğiniz harika, muazzam bir şelale. Şimdi sizi şelaleyle baş başa bırakıyoruz.